Nereye?
Okula.
Kaçlısın sen?
iki bin.
Kısa mı uzun mu?
Onu ancak ağzına alınca anlarsın.
Bunları bana verir misin?
Laf mı olur?
Bunu da.
Tamam.
Pencereydi.
Çekinme, gel gel. Aman. Ne oldu acaba ya?
Bana bırak, çok iyi anlarım.
Hadi bakalım.
Tamam, oldu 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 oldu.
Oldu mu? Yandı.
Kardeşim neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Ne bileyim ben. Amına. Başkan bir tokat at da karı kız kısmetimiz açsın.
Eyvallah kardeşim.
Ay Sefa.
Bu ne? Yaktın beni başkan. Salamı çağırın. Hiç sarhoş olmam. Action başlıyor.
Ananı sikim lan ne yapıyorsun lan? Çok alkollüsün, direksiyonu bana ver. Al. Lan!
Mevzu var, atla gel dedik. Nerede kaldın abi?
Atla gel dedin, at bulamadım, eşekle geliyorum, bununla da yol bitmiyor.
İlla keseceğim.
Mami.
Ne oldu gene buna ya?
Bana bırak, çok iyi anlarım.
Lan! Lan lan oldu? Lan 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 oldu bu?
Ya bu sinekler. Ne bu ya?
Şampuanı bitirmişsin yine.
Ya.
Görürsün sen.
Yandım lan! Bu mu dövdü? Sen nerenin manyağısın lan ayı?
Ayı mı?
Ne oldu bunu? Bana bırak dede. Ne yapıyorsun burada? Gel buraya. O ne? Hazır mısınız? Ne oldu bunu? Bana bırak dede. Hazır mısınız? Teşekkürler kırk bin.
Oğlum. Sefa. Lan adam fani.
Ne yapıyoruz burada? Gazoz içiyoruz dede. Verme. Abi dede. Dondum. Karışma bende. Sobayı yak, dondum.
Öf, bıktım ha.
Yakarım Roma'yı da yakarım. Utanma. Ver lan şu topu. Puh. Eyvah, çevirme.
Karışma bende.
Oruç tutmuyor mu lan sen?
Doktor yasakladı abi, böbreğimde taş var.
Siktir handaş.
Aha bu.
Arabayla gezelim hadi.
Vallahi mı lan?
Gidelim hadi. At içindeki heyecanı. Korkma sür.
Ne oldu lan?
İşedim herhalde. Üstüte gel takılalım.
Yatıyorum.
Gelemezsin. Hava çok mu sıcak? Aracınızda klima yok mu? Kurtulun fazlalıklardan. Üstüte gel takılalım.
Yatıyorum.
Gelemezsin. Ailesi hastalığı için Kenan Süslü sana meydan okuyorum kardeşim.
Baksana ya, hadi geç kaldı.
Sonu sonu.
Lan bu nasıl sonu amına? Filmin başladı mı acep?
Anne!
Bu çocuğu bir
Hız denemesi için hazır mısınız?
Çocuğu.
Ne sikeyim? Aşkım.
Ayşe. Eyvah baba. Ne oluyor lan?
Kardeşim tutar mısın şunu? Lan nereye gidiyor?
Hani ödevimi yapıyordum.
Nerede lan ödevin?
Nerede mi ödevim? Ya kurban olayım, dört kez takdir getirdim.
Ah beni anlamadın, tek tesellimdin olamadım.
Arkadaşlar çevremizdeki doğal güzelliklere sahip çıkalım.
Sefa benki bitti, hadi gidelim.
Ya
But first, let me take a selfie.
I know the distance is a fact.
Kalbi atmıyor lan, öldürdük.
Şu saçını getir. Gibi lan ben.
Anne yakalamasın yine.
Burada yakalaması imkansız. Kuzum kuzum.
on dakika orada. Aksi halde ücret almıyoruz.
Sefa lastik patladı be planı.
Aşkım çok acıktım.
Nereden aldın pizza ya?
Buyurun efendim pizzanız. Tuvalette ne?
Şuradan şöyle giriyorsun.
Tamam anladım. Dayan yenge dayan.
Suyu geldi, yetişemeyeceğim.
O halde B planı. Elif, bugün çok özel bir gün. Benimle evlenir misin?
Benimle evlenir misin? Hayır mı? Kimse bana... Canım, canım cehenneme seni pislik.
Motorun nerede moruk? <laughs> Pizzanız beş dakika orada efendim. Ön tekerler koptu, yetişemeyeceğim.
Şu planı. Abi telefonu versene ya.
İşim var lan.
Baba!
Lan ne oluyor?
Baba!
Lan tamam.
Baba!
Canım kardeşim ha.
Anlamını siktim baba.
Al.
Yaşattıklarını yaşamadan ölürüm sanma.
Bu dünyanın hesabı ahirete kalmaz. İlginç bir manzarayla karşılaştım tuvalette. Burada tuvalette oturanların canı sıkılmasın diye buraya pencere açmışlar.
Sen ne?
Abi beş seferinde bana. Malımın yerini söyleyin. Dağıtırım lan. Dağıtırım lan. Lan kaldırsana. Lan.
Çabuk bize gel.
Gelemem, araç kilitli.
Sürpriz.
Buz mu lan o? Güvercin uçuverdi kanadı.
Dilenci. Zabıta geliyor, kaç.
Zabıta mı? Allah belanı vermesin, durdur kamyonu. Yavrum yarın ne yapıyorsun?